Cumhuriyet tarihinin en büyük komünist ayaklanması olan PKK'nın panzehiri Türk İslam Birliği'dir. Türk İslam Birliği kurulduğunda pkk birkaç saat içerisinde buhar olacak, böylelikle terör sorunu ortadan kalkacaktır. Doğuda Azerbaycan'la, güneyde ise Suriye ile kapıları açmış, pasaportları kaldırmış olsak bu ilk iki adım bile PKK'yı anında çökertecektir. pkk bir Kürt hareketi değildir. Zaten artık saf ırka dayalı bir oluşum da mümkün değildir. Çünkü Türkler ve Kürtler iyice kaynaşmıştır. pkk komünist bir harekettir. Kürt kardeşlerimiz küçük komünist bir bölgeye sıkışarak değil, Türk İslam Birliği'nin coğrafyası geniş, güvenli ortamına kavuşarak huzur bulacaklardır. Ateist ve komünistlerin oyunlarını bozup pkk fitnesinin ateşinin sönmesi hem Türk hem Kürt kardeşlerimizin hem de bütün dünyanın refahı ve selameti için el ele verip hep beraber acilen Türk İslam Birliği'ni kurmalıyız.